Ulan köye işte benzinlik yeri açılmamış ya. Ben var ya buraya benzinlik açsam var ya 10 numara para kazanırım ya. Şuraya bak, hiçbir yerde mi benzinlik yok ya? Vallahi aracın benzini bitmek üzere, illa şehre mi gideceğiz ya? Oho şuraya bak ya. Dur şuradan dönelim, belki buralarda bir yerlerde vardır ya. Uf ya. Şöyle bakalım burası ne? Burası da değil. Allah dur. Şuraya bakalım, burası da şehrin dışı ya. Nerede burası ya? Vallahi var ya benzinin bitmiyor, 2 litre kaldı benzinim. Arkadaşlar siz de hoş geldiniz. Vallahi gördüğünüz gibi ben de benzinlikçi arıyorum. Vallahi bakacağız, inşallah bulacağız ya. Burada hiç yok diye biliyorum ama inşallah buluruz. Şöyle bakalım şu sağa sola. Bakın orada valla dev orada duruyor arkadaşlar. Bugün devle ilgili bakalım neler olacak, onu çözmeye çalışacağız. İnşallah. Allah tavşancıyı ezecektim ya. Her yer tavşan dolu arkadaşlar. Devin arkadaşları herhalde bunlar. Allah benzinlikçi yok arkadaşlar. Ben en iyisi fakirin inine gidelim. Şu devle ilgili neler yapacağız onları bir konuşalım ya. Vallahi billahi dur şöyle gidelim. Dur ha. Şöyle yapalım. Tamam arkadaşlar, ben hızlıca devin yanına şöyle, pardon fakirin yanına gidip geliyorum. Fakir birader nasılsın ha, buradaymış. Ne yapıyorsun birader, iyi misin?
İyiyim birader, sen ne yapıyorsun ya? Vallahi gördüğün gibi devle uğraşıyoruz ya.
Vallahi biliyorum birader ya, hani yenge nerede?
Buradayım, fakirin arkasındayım, içeri girsene mantar.
Ha geleyim. Ha yenge nasılsın, iyi misin? Vallahi göremedim ya.
İyiyim iyiyim vallahi, ne olsun ya, biz de işte biliyorsun.
Ne yaptı Arda, nerede ya? Arda görükmüyor Arda.
Arda okulda birader ya, gel alalım Arda'yı.
Tamam birader hadi gidelim alalım o zaman. Şöyle Arda'yı da alalım arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Vallahi kanalıma abone olursanız çok iyi olur belki ama Arda bu devden haberi var mı birader ya?
Olmaz mı birader, herkesin haberi olmuştur ya, gümbür gümbür her yerde tak tak gezdiler, olmaz mı?
Ya doğru dedin ya arkadaşlar, şöyle bir gidelim bakalım ne var ne yok. Arda nerede ya? Arda'nın yok birader. Şu yukarıda mı yoksa? Bakalım şurada. Ha Arda nasılsın? İyi misin? Bitti mi okul?
Bitti ya, babam gibi bekliyordum ha, onlar da geldi ya. Arda oğlum nasılsın, iyi misin?
İyi iyi ya. Hadi gidelim Arda o zaman, seni de götürelim biz, hatta biliyordur dev olaylarını.
Biliyorum biliyorum ya, vallahi var ya çok sıkıntı bir şey ya. Onu var ya çözeriz şimdi, gelin siz.
Çözeriz miyiz? Hadi bakalım bir götür bakalım nasıl çözecekmiş arkadaşlar. Arda çözeceğini iddia ediyor bakalım. Dev nerede? Hemen şurada duruyor. Birol amcanın haberi yok işte, orada hala sayıyor herhalde.
Vallahi herhalde hala sayıyor birader, bir gidip konuşalım vallahi köyümüzden gitsin ya.
Doğru dedim birader, bir gidip konuşalım istersen ya. Bir gidelim arkadaşlar hızlıca, şurada bakın hemen duruyor. Allah hiç böyle canımızı yakmayacak birisi değil gibi ya. Vallahi dur bakalım ne oldu bakalım şöyle. Heh. Devcik nasılsın, iyi misin? Merhaba. Allah Devcik buradayız ha, buradayız. Nasılsın, iyi misin?
Siz deviciyi mahvetmek, ben burada sayı saymak ama ben bilmiyor sayı saymak.
Sayı saymayı bilmiyor musun? Bak şimdi sana Devcik bir şey söyleyelim mi? Okullar da açıldı, sen bak şöyle geleyim ha, görüyorsun değil mi? Okullar da açıldı. Vallahi istersen sen de var ya, nerede yaşıyorsun? Var mı bir yaşadığın yer?
Evet var, hem de köyümüz buraya yakın bir yer ama biraz da uzak.
Ha işte orada arkadaşların yok mu, ailen falan?
Var ama canım sıkılıyor. Ben gezmek istiyorum.
Ama bak şimdi sen sayı saymayı bilmiyorsun ya, bak bizim burada okulumuz açıldı bak. Arda gidiyor değil mi Arda?
He ben gidiyorum ya mantar amca.
Bak gördün mü mantar şey mantar amca demişim. Şey gidiyor, Arda gidiyor. Bak sen de git istersen, okulun yok mu senin de?
Doğru diyorum, ben de köyüme gidebilirim aslında ama bu kadar eğlenceli mi orası?
Ya eğlenceli olmaz mı ya? Vallahi çok eğlenceli. Hem de orada bir sürü arkadaş var. Sayı saymayı öğrenirsin. Sonra söyleyeyim okulda neler öğrenirsin. Çok şey öğrenirsin ya. Vallahi var ya çok iyi şeyler var. Hem de bir sürü arkadaş falan var.
O zaman ben köyüme gideyim.
Vallahi iyi olur çünkü bak burada biz küçüğüz. Bak sen koskocasın. Burada senin gibiler yaşamıyor. Burada sıkılırsın.
Doğru söylüyorsun aslında. Ben köyüme gidiyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz. Arada bir uğra ama böyle haber et, tamam mı? Böyle gizlice her tarafı dağıtma, tamam mı? Fakir birader gelin siz. Şöyle arkadaşlar vallahi var ya şeyde köyüne gidiyor. Vallahi dev de köyüne gidiyor. Arda'nın fikriyle çıktık vallahi 10 numara oldu. Helal lan Arda. Vallahi nerede Arda? Ha. Helal olsun lan Arda.
Vallahi sağ olasın ya.
Vallahi var ya Arda hep böyle zeki şeyler yapıyorsun, güzel. Bak okumanın faydaları arkadaşlar. Siz de okuyun, sütünüzü için değil mi Arda? Sen içiyorsun değil mi her gün?
İçiyorum mantar amca.
Bak adam her gün süt içiyor ya, şuna bak. İşte ulan tavşancıklar da her yerde var ya, şu devle beraber geldi iyi. Okuyun vallahi birader. Ne yapalım birader, şimdi boş boş duruyoruz.
Vallahi birader devle uğraşıyorduk da vallahi o da gitti ya. Vallahi eğlenecek bir şey de kalmadı ya. Ne yapsak ki ya? Arda senin bir fikrin var mı oğlum? Vallahi babacım vallahi hiçbir fikrim yok ya. Ne yapsak ki? Aşkım vallahi bir şey geldi aklıma. Ben size bir çay falan yapayım. Siz var ya bir koşu yarışması yapın bakalım ne kadar uzun sürecek.
Vallahi fakir var mısın yarışa birader? Arda vardır herhalde.
Varım ya ben hepiniz. Babacım yarışıyoruz değil mi ya?
Tamam tamam yarışır ya, yarışır. O zaman başlayalım şöyle, hemen ben başladım vallahi. Oo vallahi hiç geride kalın. Vallahi hile yaptın sen mantar amca ya.
Birader niye hile yapıyorsun ya? Vallahi hile yaptı baba, gördün değil mi?
Yo hile de yapmadım, koşuyorum vallahi. Bakın 10 numara geliyorum. Bak Arda da hemen arkanda. Vallahi Arda sen bizden de gençsin ya. Birader bir şey diyeceğim, tamam dur. <laughs> Şaka yaptım birader, hemen arkada kaldınız ya. Oo yetiştiniz aslında. Aa Arda geçmiş. Vallahi durun hemen koşalım şöyle. Şöyle hızlı hızlı gidelim vallahi, of. Yoruldum ya vallahi of. Tamam birader bitsin, tamam bitsin.
Vallahi bitsin birader ya of.
Birader yorulduk ya. Tamam Arda kazandı.
Helal olsun be Arda, iyi kazandın ha. Vallahi sağ olasın ya, nasıl kazandığımı ben bile bilmiyorum.
Birader bir şey diyeceğim ya. Bizim birader şeyi yok ya. Köyde şeyi yok birader, benzinli
Vallahi doğru dedim birader, benzinlikçi mi açsak ya?
ya. Vallahi düşünmüyor değilim birader, baksana hiç benzinlik yok. Vallahi arabanın benzini bitiyor. Şehire gidiyorum, böyle olmaz ki ya.
Vallahi ben de yardım ederim ya, vallahi on numara olur.
Bak gördün mü birader, senin olan senden var ya zeki.
Ki. Oho birader senden zeki diyorsun. Biz daha dönerci dükkanı açamadık, öyle kaldı ya.
O da doğru aslında ya birader, nasıl yapacağız onu bilemedim şimdi bak.
Vallahi birader yaparız ya, vallahi o da iyi fikir aslında, dönerciden iyi ya.
Ya vallahi var ya Arda falan 10 numara iş yapar orada bakalım, ama Arda'nın okulu var ya.
Ya ben gelir yardım ederim mantar amcaya.
Tamam oğlum yaparsın ya. Tamam baba yardım ederim.
Hem Miray da o zaman kasiyer falan olur. 10 numara olur birader. Ne diyorsun o işe? Vallahi.
Allah on numara olur birader, niye olmaz?
O zaman birader arkadaşlar siz de yorumlara yazın, tamam mı? Şu an biz ne yapalım? Dönerci mi açalım yoksa petrol falan açalım böyle benzinci? Siz bunu yorumlarda şu an yazın arkadaşlar. Bak bekliyoruz. Arda, ben, Fakir bekliyoruz.
Evet arkadaşlar bekliyoruz. Evet arkadaşlar bekliyoruz.
Bakın arkadaşlar hepimiz bekliyoruz. Yazdınız mı? Tamam yazmışlar birader. Biz şimdi var ya bakarız birader, ne yazdılarsa ona göre açarız, tamam mı birader gelecek bölüm.
Doğru diyor birader, tamam ya.
Tamamdır. Arda sen derslerini çalıştın mı?
Daha okuldan yeni çıktım mantar amca ya.
Oho. Olmaz o şimdi. Gelin hadi gidelim okula doğru. Şöyle hızlıca okula doğru demişim, eve doğru, tamam mı? Arda ödevlerini yapıyorsun. Fakir biz de seninle birader şu yer açacaksak da şeyini açalım. Yerlerine bakalım, tamam mı? Dur bakalım Ardacık. Burada boş duruyor. Al bunu da, tamam, ben sana şimdi eve koyacağım. Bu da senin hediyen olsun. Biz de bakarız arkadaşlar. Bakalım eğer petrol isterseniz biz de fakirle yerine bakacağız birader. Gel bakalım şöyle yengeye de söyleyelim bunu. Şöyle hızlıca gidelim. Miray yenge nerede? Bak Arda buraya koyuyorum oyuncağını, kaybetme, tamam mı?
Vallahi çok sağ ol ya mantar amca ya.
Tamamdır. Siz şey yaparız birader, sen burada git ödevlerini yap Arda. Biz fakir petrolcü açacaksak yerine bakalım Miray yenge ile beraber, tamam mı?
Tamam birader ya, hadi gidelim abi soralım.
Oğlum, aha Miray yenge de hemen şurada zaten. Arda da geliyor bak. Neyse videoyu bitirişinde de Arda da olur. Miray yenge biz dönü şeyi açıyoruz ya. Sen söyle. Petrol.
Vallahi mı? İyi. Ne zaman?
Vallahi ne zaman olsun işte bakacağız yorumlarda arkadaşlar, siz de atmayı unutmayın. Bugünlük de maceramızın sonuna gelsin. Biz de hemen petrolcü şeyine bakacağız. Arda da ödevini çalışacak. Siz de ödevlerinizi çalıştırmayı unutmayın. Çalışmayı unutmayın arkadaşlar. Sağda ve soldaki videolara tıklayarak da kanalımdaki diğer videolara da gidebilirsiniz ve eğlenebilirsiniz. Onlarda da Fakir var. İşte onlarda da bizim Miray yenge var. Arda var. Vallahi çok değişik değişik videolarımız var arkadaşlar. Sağdaki ve soldaki videolara tıklayın. Şu an sağ, sol, sağ, sol tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.